Tamam.
Otur.
<laughs>
2, 3. Gua.
Ah burnum. Oh, tam burnum 12'den. Ya. Yine bu terbiyesiz komşular ya yeter be. Bak terliğim yine dışarıda kaldı ya. Ya bu kızın çantasının burada ne işi var? Ne? Bak yarım terliği de sana geliyor. Neredesin? Üf, nerede bu kız ya? Okuldan gelmiş çantasını sağa sola atmış. Ne? Of, nerede bu kız ya? Nil? Nil nerede ya? Aytaç'a sorayım. Nil nerede? Yok galiba. Nerede bu kız? Nerede bu kız? Aşkım aşkım. Nil yok.
Nasıl yok?
Bilmiyorum ki yok, bulamadım. Bir dakika, kapı çalıyor. Dışarıya mı çıktı bu kız ya?
Bakalım, dışarı bakalım.
Dışarıya mı çıktı bu kız?
Dur ben açayım.
Aa! Sen de kimsin böyle?
Ben robotum.
Robot musun?
Ben robotum.
Robot Nil. Gerçek Nil nerede peki?
Bilmiyorum.
Uf ya bu kız nerede ya? Nereden bulacağım? ChatGPT'ye falan mı sorsam? Ödevleri burada. Nil nerede? Doğruyu söyle bana. Doğruyu söyle robot.
Bilmiyorum.
Nil nerede?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. <laughs> Niye gülüyorsun? Ay bu robotu gülmeye programlamışlar. Robot. Niye gülüyorsun robotcuğum? Nil nerede? Uf benim kızım nerede ya?
Bilmiyorum.
Seni istemiyorum ben, git evimizden ya. Git. <laughs> Ne oluyor? Robot. Aa, kalemi fırlattı. Bu Nil'in kalemi. Hem de fırlattığı kalemi. Aa.
Ben istediğimi yapacağım.
Ay. Ay bu canavar çıktı içinden. Ne demek istediğini? Hayır yapmam ben senin istediğini.
Otur, otur.
Oturdum.
1, 2, 3. Gua.
Ah burnum. <laughs> Oh, tam burnum 12'den.
Tik tak, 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 tik tik.
Ya hipnoz oluyorum.
Şimdi elimi şıklattığımda istediğimi yapacaksın. Kalk ve bana ne yaptırsam
Ne isterseniz yaparım.
arkamdan gel.
Arkanızdan geliyorum.
Garip garip hareketler yap.
Bak garip garip hareketler mi? En garip hareketler yapabildiğim bunlar.
Öyle mi yapılır? Çekil.
Nasıl yapacağım? Öyle mi? Bu benim için çok zor ama yapacağım. Oldu mu? Ay bu robot. Sen benim annem misin?
Hayır değilim, gel.
Geliyorum robot.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8.
Nereye gidiyoruz?
Bu ne?
Bu terlik.
Senin.
Benim terliğim. Ver.
Yakala.
Ben köpek miyim? Niye oraya atıyorsun? Terliğin diğeri nerede?
Bahçede.
Git al. Terliğin burada.
Terliğim bir tanesi dışarıda. Tamam, görev anlaşıldı.
<laughs> Çok komik.
Terlik nerede? Terlik.
Orada, orada motorun arkasında.
Motor mu? Terlik burada.
<laughs>
Aa, bu terliği komşulara fırlatmış annen. Terlik getiriliyor. Görev tamamlandı. Görev tamamlandı.
Ver bana. Hadi şimdi sen köpek misin?
Ben köpek miyim? Öyle şey olmaz. İtiraz ediyorum. Köpek olmuyorum.
Tik tak.
Bir dakika ya. Ay ne oldu?
Bak terliğin burada.
Bir dakika, bana ne oldu az önce?
Terli.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hipnoz oldun. Hipnoz oldun.
Nasıl yani hipnoz oldum?
Terli. <laughs> Terli.
Sen beni hipnoz mu ettin robot?
Evet.
Robot, ben seni istemiyorum, fabrikayı arayacağım. Telefon nerede, fabrikayı arayacağım.
<laughs> Telefon terliğini.
Bir dakika. Alo. Çocuk robot üretim fabrikası mı? Bu robotu bize kim sipariş verdi? Ne? Nil mi? Nil kendi yerine robot siparişi mi verdi? Ya bu robot garip garip hareketler yapıyor. Beni hipnoz ediyor. Tamam, gelip alın bu robotu, istemiyorum. Tamam. Robot, senin tuşun varmış. Gel buraya. Gel buraya. Robot.
Tuşumu kit. Tuşumu kit.
Hayır, seni kapatmam lazım. Fabrikadan gelecekler.
Tuşumu kilitledim.
Tuşunu mu kilitledin?
Kilitleyemiyorum var.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Aytaç'ı bulmalıyım.
Bunlar neler resimlerime?
Ya yapma robot. Bak buraları evi dağıtma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun robot? Robot.
Tuşumu kitle.
Robot. Tuşu kilitli falan değil.
Tuşumu kitle.
Aytaç. Aytaç yardım et. Neredesin? Tamam. Bir dakika. Sen burada dur. Ben Aytaç'ı bul. Aa, ne yapıyorsun ya? Şiddet eğilimli robot. Nerede bu ya? Nerede bu? Aşkım aşkım.
Efendim?
Ya bu robot geldi. Ne robot sipariş vermiş. Baksana burada. Garip garip hareketler yaptırdı bana.
Bu nasıl bir robot ya?
Ben de bilmiyorum. Nil'in yerine kendine sipariş vermiş.
Yine Nil'e benzeyen bir robot bu ama.
Durmuyor. Ya neye benziyor ama bir acayip Nil değil.
Bakayım, bakayım.
Değişik değişik hareketler yapıyor bu.
Ama çok benziyor. Nasıl hareketler yapıyor, böyle mi?
Beni az önce hipnoz etti.
<laughs> Hadi robotla dans edeyim o zaman ben.
Ay.
Robot dansı, robot dansı o halde.
Robot dansı. <laughs> Robot dans.
<laughs> Eğlenceli robot dansı.
Beni kucak gelinler gibi taşıyacaksın.
Robotu yukarı atıyorum. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Robot, robot, robot,
Ve gelinler gibi taşımak zorundasın.
Tamam.
robot.
Hadi.
Beni, o senin dediklerini yapmaz. Beni az önce hipnoz etmiştin, babanı da hipnoz et. Robot, robot, babanı da
Evet, robotu taşıyorum.
O ne kadar.
hipnoz et. Hipnoz et nerede? Sihirli kalemin nerede?
Sen onu kaçır. Hemen seni
Çabuk. Sihirli kalemini al ve babanı hipnoz et. Ne istersen yaptır ona.
Bana. Onu
Bu mu? Vermeyeceğim sihirli kalemi.
Aa, vermiyor.
Hipnoz edilmiyor.
Al.
Onun bir ayrı bir tuşu var.
Nasıl? Göster bakayım. Yap bakayım, beni bir hipnoz et.
Tik tak tik tak tik tak tak tik tak tik tak.
Hipnoz et. Elimi şıklattığında robotun dediğini yap.
Elimi şıklattığımda benim dediğimi yapacaksın.
Tamam.
Gel. Bunu takip et.
Olamaz. Şimdi de babasını ele geçirdi bu robot. Olamaz. Robotu takip ediyor.
Beni gelinler gibi taşı.
Seni gelinler gibi taşıyayım.
Evet hadi.
Tamam.
Git, iş başındayız.
İnanmıyorum ya.
Beni dans ettir. Beni dans ettir.
Tamam, seni şu an dans ettiriyorum.
Uyu.
Güzel oluyor mu?
Alıyor.
Robotu böyle döndüreyim. Oley! <laughs> Oley.
Benim istediğimi yapacaksın.
Tamam.
Arka bunu takip. Ay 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 düştü.
Senin istediklerini yapıyorum.
Bunu takip et.
Şu an seni takip ediyorum.
Bunlardan birini al ve onu eline tut ve tek ayak üstünde kal.
Birini aldım.
Ve tek ayak üstünde dur.
Tek ayak üstüne durdum.
Ben seni tutuyorum.
Tutuyor musun beni?
Tamam, indir.
İndirdim.
Hipnoz olarak şimdi onu yerine koy.
Bunu yerine koyuyorum. Koydum. Başka isteğiniz var mı efendim?
Şimdi telefonunu al, bana en güzel, en iyi oyuncakları sipariş et.
Sana en güzel oyuncakları sipariş ediyorum. Hangi oyuncakları istersiniz?
Dünyadaki en güzel oyuncaklar ve ama kız oyuncakları.
Tamam, ediyorum şu anda. Barbie uygun mu? Barbie alayım mı?
Al ama en iyi Barbie al.
En iyi Barbie sipariş ettim. Ödemesini de yaptım. Başka isteğiniz var mı efendim?
Arkamdan gel.
Geliyorum.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Durma böyle şeyler.
Tamam, açtım.
Ne yapıyorsun sen? Babanı ele geçirmişsin. Şıklat ve parmağını baban çabuk normale dönder. Babanı normale dönder.
Sana ne?
Bak çocuğum, ben şıklatırım.
Sen
Hipnoz etme babanı.
Ben zaten normal değil miyim?
Hayır, hipnoz olmuşsun.
tik tak tik tak
Normal ol.
Ay, normale döndüm.
tik tak tik tak.
Normale döndüm şu anda.
Ya ne seni de beni de hipnoz etti.
Nasıl yapıyor bunu?
Bilmiyorum, ikimizi de hipnoz etti bu çocuk. Şimdi sıra sende. Biz de seni hipnoz edelim de gör bakalım.
Bu kalem bende.
O kalemle seni hipnoz edeceğim.
O kalemi
Hayır.
Ver o kalemi bize.
Hayır.
Sıra bizde. Nil, sıra bizde. Bak her yerde dağıtmışsın.
Ben robotum, beni hipnoz edemiyorsunuz ki.
Robot Nil.
niye edebiliriz bence?
Edebiliriz hadi.
Tik tak tik tak tik tak tik tak.
Şimdi.
Onun ayrı bir tuşu var. Onu bilmiyorsun.
Hayır, burada öyle bir tuş falan yok.
Ya tuş falan yok.
O tuş değil ki.
Bakıyorum, tuşu falan yok bunun. Aha, dur.
O şey. O tuş.
Tamam. <laughs> Senin de Burnuna geldi.
<laughs> O tuş değil ki.
Senin de burnuna geldi.
O
Bak böyle. Doing.
Ya çok güzel bir kalem.
ve o öyle değil. Onun ayrı bir tuşu var. Bu fışlatmak için.
Nasıl? Ay.
<laughs> Kaçırdım, al bakalım. Robot ne? Kalemin harikaymış. Ay kızım yeter yeter. Az önce burnuma gerçekten çok fena geldi. Tam ucuna geldi. O ya bu kız çok kötü öksürüyor. Hastalandın mı? Ha? Ya yapma şunu. Arkadaşlar Nil'den daha fazla robot videoları gelsin diyorsanız lütfen aşağıya yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.